Merhaba çiçek severler. Bugün sizlere sedum cinsinin en dayanıklı türlerinden olan sedum palmerini anlatacağım. E, toprak değişimini yapacağız e, ve çoğaltılması nasıl ve ne şekilde olduğunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın e, burada sedum palmeri çiçeğinin açmış hali var. Çok güzel açıyor. Yıldız şeklinde açıyor arkadaşlar. Bu yaklaşık beş altı yıllık bir çiçek. Pencere önünde olan bir çiçek ve çiçek açtığı zaman yaklaşık iki ay süre kalabiliyor. Yani bu çiçekler şu anda iki ay gibi uzun bir süre üzerinde kalabiliyor. E, isterseniz bu çiçekleri kesebilirsiniz. Kesmemizin amacı da şudur. E, çiçekleri kesince yapraklarına daha çok yoğunlaşıyor ve daha çok yaprak bebek veriyor. E, ama ben kesmek istemiyorum. Yeteri kadar çiçeğim büyük zaten. E, böyle bu şekilde görsel bir şölen e, verdiği için beni mutlu ediyor açıkçası. Bunu çoğaltacağız arkadaşlar ama onun öncesinde benim şurada yine aynı türden sedum palmeri türünden e, çiçeğim var. Bu çiçeğim daha önce unlu bit olmuştu. E, diğer video, önceki videomda gören olmuştur. E, böyle çok ileri boyutta olmamak şartıyla e, diğer çiçeklerime, ileri boyutta olan çiçeklerime sıkarken zirai ilacı, bunları da böyle sıkmıştım. Henüz on beş gün geçmedi ama toprağını değişmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle hepsini aynı bir saksıya dikmek istiyorum. Çünkü e, henüz unlu bit ilerlemesin diye, diğerlerine de geçmemesi için hepsini bu saksıya dikeceğim. Yine perlitli ve lav taşı olan e, toprağıma bunları dikeceğim arkadaşlar. Şu şekilde hemen kolaylık olması için yine dal şeklinde bunları saksısını değiştiğim için aynen olduğu gibi şöyle dikeceğim. Daha önce porselen bir saksıdaydı. E, porselen saksısını altını delik olmadığı için çok fazla belki de gelişemedi. Böyle altı delik olan saksıya dikmek istiyorum. E, bu porselen saksılarda çok şık görünüyor. Çok seviyor, seviyorum. Fakat e, altının delik olmadığı zaman su drenajı sağlanamıyor. Onu da altını nasıl deleceğiz? Porselen kupaların, saksıların e, altını delmek için nasıl bir yol izleyeceğiz? Onu da size ayrı bir videomda göstermek istiyorum. Fakat şimdilik şöyle dikimini şöyle göstermek istiyorum. Bunları aynen saksısını böyle tek elle hem çekim yapıp hem de dikmek biraz zor olduğu için şöyle, evet, bir şekilde dikelim arkadaşlar. Toprak koyacağım üzerine.
Yani e, şöyle zarar vermeden. Bu da e, unlu biti geçtiği zaman on beş gün sonra tekrar unlu bit zirai ilaç kullanmıştım. Onu da e, yaptıktan sonra üç üç defa yap, yapacağız bunu. Anlatmıştım videomda. üç defa yaptıktan sonra ayrı saksılara alabilirim artık. Şimdi bunu evet şu şekilde diktik. Biraz rahatlamış oldu. E, küçük saksıdan bir tık büyük saksıya almış oldum onu. Böyle şu şekilde biraz daha rahatlamış oldu. Saksıların altındaki delikler büyük olduğu zaman arkadaşlar kökleri hava alıyor ve su akıp gittiği için rahat büyüyor çiçeklerimiz. Şimdi e, diğer saksımızı alalım. Ve bu çiçek arkadaşlar yapraktan çoğalabilir. Yaprağını toprağın üzerine yatırıp şöyle bir göstermek istiyorum. Toprağın üzerine yatırıyorsunuz. Şunu şu şekilde koyuyoruz. Bu belli bir süre sonra şu baş kısmından bebekler vermeye başlıyor ve köklenmeye başlıyor. Onu da toprağa dikerek çoğaltımı yapabiliyoruz. Bir de daldan çoğalım yapıyoruz arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. Şimdi buradan şöyle hemen bir dalını bir dalını şuradan, evet şuradan bakın, bunu böyle saksıya dikmeniz yeterli arkadaşlar. Tutmama e, şansı yok. Tutmama mümkün, yani her zaman tutar bu. Şu şekilde tekrar e, nereden alalım? Bayağı bir dallı çiçeğimiz. Şöyle hemen şuradan bir tane alayım. Çiçeksiz bir dal olsun istiyorum. Evet, şuradan bunu da bakın bu şekilde hemen böyle toprağa koyuyorum. Bu tutuyor arkadaşlar. Bu şekilde o kadar kolay sedum palmerini çoğaltmak çok kolay. Bir tane daha alalım. Şöyle bakalım nereden alabiliriz. Bir tane şuradan. Evet. Şöyle. Bakın bu şekilde tutmama ihtimali yok arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Bu şekilde sedum palmerilerimizi dikmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar iki gün sonra kökleri böyle iyice alışsın yeni toprağa. İki gün sonra sulayacağım arkadaşlar. Evet, e, sedum palmeri videomun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.